Bahçeşehir 2. Kısım mahallesinde şehrin göbeğinde çocuk parkının 50 metre yakınına baz istasyonu yapıldı. Yurttaşlar baz istasyonunun kaldırılması için imza kampanyası düzenliyor.
Aynı bölgeye 2015 yılında baz istasyonu kurulmuş, 5000 ailenin yaşadığı konut alanlarına, çocuk parkına ve okullara yakınlığı nedeniyle mahkeme kararıyla 2017 yılında kaldırılmıştı. Aradan 4 yıl geçti. Mahkeme kararıyla yıkılan baz istasyonunun 10 metre yakınına yeniden baz istasyonu kuruldu. Üstelik BEDAŞ'ın trafosunun üstüne.
Sürekli biz 4 senede bir böyle bir kampanya mı yapmamız lazım? Böyle itiraz dilekçesi mi toplamamız lazım? Bu kadar yaşam yeri, okullar, anaokulları varken bu evlerin arasındaki ısrar neden? Yani 4 sene arayla tekrar gelip buraya ve yalan söyleyerek BEDAŞ'ın bu elektrik santrali üzerine kurması neden?
Burası BEDAŞ'tan kiralanmış mıdır? BEDAŞ hangi yasaya göre burayı kiralamıştır?
Çatı onarıyoruz çünkü su aktığı için elektrik trafosunda arıza meydana geliyor derken bir baz istasyonu kuruluyor ise bunlar insanların aptal yerine konduğunu gösterir.
Bölge sakinleri sağlıkları konusunda endişeli. Sağlıklarını olumsuz etkileyecek baz istasyonunun bir an önce kaldırılmasını istiyorlar. Düzenledikleri imza kampanyasıyla taleplerini yetkililere ulaştırmaya çalışıyorlar.
5000 kişinin yaşadığı bu alanda yaklaşık her evde iki tane çocuk var. Hani geleceğimize yatırım yapıyoruz diyorlar ama hani bu konuda birazcık daha duyarlı olmak lazım.
Sağlıklı yaşamak için böyle bir şeyin evlerimizin arasında olmasını istemiyoruz.
Baz istasyonu kaldırılsın, uygun bir açıklık yere konsun. Toplum sağlığını negatif etkilemeyecek yönde.